Musa abi.
Başla abi. Düzelene kadar başla abi. Bakalım düzelecek mi?
<laughs> Maça girmiyor, girdiği maçta bitmiyor.
Çok saçma bir şey.
Bir tanesi şey yazmış. Paramızı alıp kaçtınız mı lan?
<laughs> Yazdım he, burası PUBG bak.
Salarım aga. Yani salmak en mantıklı.
Şu 2000'i bir geçemedik gitti ya.
Salmak en mantıklısı.
Geçiyoruz geliyoruz, düşüyoruz kalkıyoruz, düşüyoruz kalkıyoruz.
Bak gene kaldı bende öyle şu an.
Şamar var onda.
Bende de kaldı abi.
Ay ay. Vadim tepkiyor.
Yani Musa risk taşıyor kanka, risk. Yani şu an normal moda girsek alacak mı almayacak mı risk taşıyor.
TDM, TDM giriyordum birinci şahıs TDM giriyordum. Maça girmiyor. Maç bitiyor, maç bitmiyor diyorum. Telefonda mı sıkıntı var diyorum. Ne oluyor diyorum kendi kendime.
Yok ya, modemi kapattım açtım, bilgisayarı kapattım açtım. Her şeyi yaptım, hiçbir bok yok, düzelmiyor.
Mobilde sorun yaşayan var mı? Aman koduklarım.
Sakin sakin, videodayım.
Videoda mısın? Tamam, pardon.
Hmm.
Ben yaşıyorum reis, ben yaşıyorum.
Sen de mi?
Evet, ben de sıkıntılı TDM falan. Şu sıkıntılı MS'li mi yükseldi?
Abi oyunu
Bir mesela neredeyse %10 oynuyor.
Geriye attı bak, geriye attı.
alacaktı, aldı herhalde. Lobiye bir attı.
Alo bir.
Abi ben kaçayım en iyisi.
Ferhat sen hiç hesabı yükseltme. Kaç kardeşim.
Evet.
Aynen.
Aynen, sen kaç şey yapma.
Abi Allah'a